Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ev yapımı Dubai çikolatası yapıyoruz. Burada Antep fıstığımız var, kadayıfımız var. Şimdi biz şunları eritip geliyoruz. Evet arkadaşlar, eridi şu şekilde. Burada da soslar var şöyle. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada şeyimiz var. Şimdi biz bunu erittik. Şimdi bunu kalıba koyacağız. Kalıba koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle eridi. Şimdi bunu buzluğa atacağız. Biz yarım saat bekleyeceğiz ama size bir dakika gibi gelecek. Evet arkadaşlar, biz onu buzluğa attık. O şey donana kadar biz de iç harcını hazırlıyoruz.
Özellikle Abdülkerim ve Melih'in çok dikkatli olması lazım.
Böyle.
Oyunun kaderi oyunun
Evet arkadaşlar, dondu Dubai çikolatasının şeyi, çikolatası. Şimdi arkadaşlar böyle iç harcını hazırlıyor. İç harcını hazırladık. Onu koyuyoruz böyle içine. Evet, çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, bu üzerine bir kat daha çikolata koyacağız. Biz bunu yaparken ben durduracağım. Hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saat yedi dakika bekleyeceğiz bunun donması için. Şu anda üstünü hazırlıyoruz. Bir kat daha yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kat bittikten sonra ben videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, biz hazır Dubai çikolatasını yapmışız demişken üstüne bir de şeyi yapıyoruz. Trabzonspor çikolatası. Yani bu videoda hem Trabzonspor çikolatası yapımı hem de Dubai çikolatası yapımı göreceksiniz. Evet, şöyle Trabzonspor çikolatasının sosu burada. Diğerlerini de yapacağız zaten. Ben videoyu donduruyorum, ben videoyu durduruyorum. Dubai çikolatası olunca açacağım.
Çekti mi?
Evet arkadaşlar, şu anda Dubai çikolatamız don burada. Trabzonspor çikolatası da olacak. Evet arkadaşlar, şu anda çıkartıyoruz kalıbından. <gasps> Oo! Evet ve şimdi önünü göreceksiniz. Arkadaşlar böyle Dubai çikolatamız.
Aa, çok güzel.
Trabzonspor çikolatasını da bir sonraki videoda gösteririm artık.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.